Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Blastingaming'in Redstone serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size ne yapacaktım lan? Uzaya uçuran TNT mi ne? Bir TNT var işte, uzaya uçuruyor. Pum diye zıplatıyor. Bir dakika ya. Unuttum adını şimdi. Aa, ata bak. Neyse. Ya ben videonun üstüne yazarım. Gene. Şimdi gerekli olanlar bir TNT tabii ki de. Sonra herhangi bir blok. Demir blok istiyorum ben. Sonra çit tabii ki de. Sonra şeydi. Nereden? Heh. Basınç plakası. Ben taş istiyorum ya. Taş olsun. Sonra redstone tabii ki, kızıl taş yani. Bu değil. Sonra bir tane şalter. Tamam. Şimdi evet, işimiz çok kolay. Şimdi 1, özür yapamadık ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra 1. Bunu da sayıyorum ha. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3. Lan saymayı mı öğreneceğim lan, neyse. İşte böyle böyle. Sonra bunun ortasına bir blok koyalım. Abi bir de water, yani su. Lan oyun Türkçe adımı unutmuşum. Su. Gerek tabii ki de su kovası. Suyu şimdi böyle böyle döküyoruz. Bırak şöyle. Gördüğünüz gibi böyle döküyoruz suyu. Sonra şu bloğu kırıyoruz. Onun yerine çiti koyuyoruz. Bir tane böyle çubuk şeklinde ancak. Şimdi bu çitin üstlerine basınç plakasını ve koyamadım. Hah, böyle bir basınç plakası koyacağız. Tamam. Şimdi etrafına bir TNT döşeyelim. Bunun. Yok lan, ilk önce şey döşeyelim. Resmen böyle bir döşeyelim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra tam ortasına şu şalteri koyalım. Gördüğünüz gibi açtım, redstone açık oluyor her yerde. What? Şimdi TNT'leri buraya dizelim. Dikkat edin, su olmazsa burası da havaya uçar. Lan.
Şimdi gelelim en güzel bölümüne. Uçalım hadi. Hadi. Yandık. Wow! Gördüğünüz gibi uzaya uçtum. Bayağı bir yükseğe uçtum. Evet. Diye yere indim. Tamam, çok güzel de indim ha. Ama bunu Game Mode 0'da yaparsanız ne olur? Bir dakika. Time set. Şey salla bir şeyler. He? Neden yetkim yok ya? Hile açmayı unutmuşum. Ama neyse. Mesela Game Mode 0. Ama neyse işte Game Mode 0'da yaparsınız bunu. Bokunuz çıkar. Ölürsünüz. Hiç atlamadan ölürsünüz yani. Onu şimdiden söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir dakika, bir şey yapmayı unuttum. O sesler ne lan? Burada bir demirci olması gerekiyor. Bir dakika ya. Küstü lan bana. Neyse. <laughs> Tövbe tövbe ya. <laughs> Demirci yok lan burada. Nasıl bir köy bu? Ha. Ha. Bir dakika ya, demirci nerede bu köyün? Demircisi nerede lan bu köyün? Demircisini arıyorum ben. Aman neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Eğer oynamamı istediğiniz bir oyun falan fırt zırt varsa veya yapmamı istediğiniz bir icat gibi bir şey, yorumlara yazınız. Like'layıp beğendiyseniz like'layıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.